Çiftlikten Kaybolan Tavukların Macerası. Uzak diyarlarda, yemyeşil tarlaların ortasında şirin mi şirin bir çiftlik varmış. Bu çiftlikte inekler, koyunlar, keçiler ve horozun koruduğu kocaman bir tavuk kümesi bulunuyormuş. Tavuklar gün boyunca yemlerini yer, toprağı eşeler, akşam olduğunda da kümese dönüp uyurlarmış. Çiftliğin sahibi Hasan amca hayvanlarını çok sever. Hepsini gözü gibi bakarmış. Ama bir sabah kümese girdiğinde gözlerine inanamamış. Tam 5 tane tavuğu ortada yokmuş. Hasan amca çok üzülmüş, çok endişelenmiş. Horoz telaşla kanatlarını çırpmış. "Tavuklar kaybolmuş, tavuklar kaybolmuş" diye söylenip duruyormuş. Hasan amca hemen bütün hayvanları toplamış. Onlara bir konuşma yapmış. "Dostlarım, tavuklarımız kaybolmuş. Onları bulmalıyız. Belki yolda kayboldular, belki de maceraya çıktılar." İnek, koyun, keçi hepsi birazdan "Merak etme Hasan amca, biz onları bulacağız" diye telkinde bulundular. Tavuklar aslında gece gizlice çiftlikten çıkmışlardı. Çünkü kümesin en meraklı tavuğu Cici diğerlerine şöyle demişti. "Arkadaşlar, her gün aynı yem, aynı kümes, aynı bahçe. Gelin biraz dışarı çıkıp dünyayı görelim. Neler var bir keşfedelim." Diğer tavuklar önce korkmuş ama sonunda meraklarına yenik düşüp kabul etmişler. Sessizce kümesten çıkıp tarlaların ötesine geçmişlerdi. Tavuklar yolda ilerlerken bir ormana varmışlar. Ormanda koca bir kirpiyle karşılaşmışlar. Kirpi şaşkın gözlerle baka kalmış. "Siz burada ne arıyorsunuz? Çiftlikten bu kadar uzaklaşmak sizin için çok tehlikeli." Ama Cici cesurca cevap vermiş. "Biz macerayı arıyoruz. Dünyayı görmek istiyoruz." Kirpi gülümsemiş. "O zaman dikkatli olun. Çünkü bu ormanda tilkiler dolaşır."
Tavuklar ürkmüş ama yine de ilerlemeye devam etmişler. Ara ara kirpinin söyledikleri akıllarına geliyormuş. Gerçekten de ormanın derinliklerinde sinsi bir tilki yollarını kesmiş. "Oh, işte bir güzel akşam yemeği," diye fısıldamış kendi kendine tilki. Tavuklar korkuyla geri geri çekilirken akıllı tavuklardan biri olan Boncuk yere düşmüş. Bir odun parçasını kanatlarıyla yuvarlamış. Odun tilkinin önüne yuvarlanınca tilki sendelemiş. Tavuklar da bu fırsattan yararlanıp kaçmaya başlamış. Koşmuşlar, koşmuşlar. Sonunda ormandan çıkıp büyük bir gölün kenarına gelmişler. Gölün üzerinde zarif kuğular yüzüyormuş. Tavukları görünce merakla yanlarına gelmişler. "Küçük misafirler, neden bu kadar telaşlısınız?" diye sormuş güzel bir kuğu. Tavuklar başlarından geçenleri anlatmışlar. Kuğular onlara biraz su vermiş. Dinlenmeleri için yardım etmiş. "Ama unutmayın, gerçek yuva her zaman güvenlidir. Çiftlik sizin eviniz," demiş yaşlı kuğu. Bu sırada Hasan amca ve çiftlik hayvanları da çok merak içerisinde iz sürerken ormana girmişler. Horoz her yerde ötüyor, keçi ağaçların altına bakıyor, inek de yollarda ayak izlerini takip ediyormuş. Sonunda göl kenarında tavukları bulmuşlar. Tavuklar Hasan amcayı görünce çok sevinmişler. Hepsi bir ağızdan, "Özür dileriz Hasan amca, özür dileriz Hasan amca. Biz sadece biraz merak ettik ama öğrendik ki dışarısı hem güzel hem de çok tehlikeli." Hasan amca gülümsemiş. "Macera güzeldir çocuklarım ama güvenli olduğunuz sürece. En önemlisi evinizin kıymetini bilmek." Tavuklar tekrar çiftliğe dönmüş. O günden sonra dışarı çıkmak istediklerinde Hasan amca ile birlikte kısa gezilere çıkmışlar. Böylece hem dünyayı görmüşler hem de güvende kalmışlar. Horoz da onlara ders vermek için her sabah şöyle bağırır olmuş. "Ev gibisi yok, ev gibisi yok." Ve tavuklar her defasında kahkahalarla gülmüşler.
Bir varmış, bir yokmuş. Gökten üç elma düşmüş. Biri macera perest tavuklara, biri onları bulan dostlara, biri de bu masalı dinleyen sizlere.
Eğer bu masalı sevdiysen beğen tuşuna tıklamayı ve yeni masallar için kanalımıza abone olmayı unutma. Her gece yeni bir hikayede buluşmak üzere. Tatlı rüyalar.